Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Çevlik'ten dönüş yapıyoruz. Şöyle Yarıkkaya'nın oraya geldik. Biraz oturduk, şimdi çıkıyoruz. Eve doğru gideceğiz. Kazasız belasız inşallah. Yavaştan kayak. Bu sefer Çevlik'teyiz. Ben R yirmi beşi aldım. İleride değiştireceğim. Yine K T M'yi alacağım. Bayağıdır girmiyorum virajlara. R yirmi beşte bir deneyeyim bakayım dedim nasıl giriyor. K T M çok iyi giriyor. Ona alıştım. Bakalım R yirmi beşte nasıl gireceğiz. Dostlar bu motorlarımızda son videomuz olabilir. Bizi Instagram'dan falan takip edenler varsa bilir. İkisi de ilanda. Satıyoruz. Şuradan bir çıkış yapalım. Dostlar motorları satıyoruz. Şimdilik bir şey gelmeyebilir ama çok yakın zamanda çok sağlam geleceğiz. İnşallah. Dostlar neden satıyoruz onu da açıklayayım. Şöyle bir vizörü kapatayım. Kilometreleri yükseldi. Yani aslında çok yükselmedi ama bizim için yükseldi. altı bin bizim için fazla. Satacağız. Hop, su mu var? Dostlar satacağız. Biraz bekleriz. Güzel bir fırsat gelirse Allah'ın izniyle belki C C yükseltiriz. Belki de yine R yirmi beş alırız, belli olmaz. Yani sürpriz. YouTube'dan uzaklaşır mıyız? Sanmıyorum. Yine vlog tarzı şeyler çekebiliriz. Belki ikisi aynı anda gitmez. Yine video gelir motorlarla. Olabilir böyle şeyler. Bakalım R yirmi beş nasıl girecek virajlara. Dostlar bu sefer beş motoruz. Fazla kalabalık gelmedik. Zaten fazla kalabalık gelince biraz sıkıntı oluyor ya. Az ve öz daha iyi. Hadi bakalım Hüseyin'e yetişelim mi?
R yirmi beş de ya. Dostlar K T M'ye çok alıştım ya. Böyle hafif motor ya. İstediğin zaman vitesi düşür gir. Bunun da hakkını veririz ya, sıkıntı yok. Motor fark etmez. Fark etmez, ne gelirse gelsin saplar geçerim. Hadi bakalım beyler, hadi. Heh, Emre geliyor. Geliyor geliyor. Yavaştan girelim. Bakış kaçırmadan dostlar. Hüseyin arkasına bakıyor, geliyoruz mu diye. Lan oğlum R yirmi beş de tank gibi ha, güzel giriyor. Dostlar fazla konuşmayacağım. Yola odaklanın. Emre'yi önüme alayım. Aman Hüseyin bakış kaçırdı galiba. Geçecektim vazgeçtim lan Hüseyin. Neyse riske atmayalım. Oğlum bu arada R yirmi beş iyi giriyor lan.
Oğlum o nasıl yol lan? Bu üçlü çok güçlü. Oğlum konuşamıyorum, arada konuşuyorum. O su mu var? Hmm, asfalt yapmışlar yamalara. Oğlum bak. Vizörü kapattım. Galiba iyi gelmiyor egzozun sesi. Şu anda çatara patara egzoz kafayı yedi. Oğlum lan, lan bir yandan üzülüyorum ha. Anasını satayım üzülüyorum. Ah la, neyse. Daha iyisi gelir inşallah ya dostlar. Crazy boy, sakin. Şöyle vizörü açayım, biraz ses gelsin. Gel gel Emre, öne geç. Dostlar biraz vizörü açık bırakacağım. Fazla hava sesi gelir mi bilmiyorum. Ananı uçuyorum lan. Oğlum felaket bir şey ya. Çok güzel, çok güzel.
Hop uçuş. Egzoz manyak manyak. Dostlar normalde K T M'yi alacağım. Hayran kaldım R yirmi beşe ya, veremiyorum. Alayım mı acaba ya? Hadi bakalım K T M'yi alalım. Biraz da onunla izleyin bakalım. Evet dostlar, K T M'deyiz. Bismillah. Oo. Dur bakalım. Oğlum. İkisine de hayranım ya maşallah. K T M ayrı bir zevk. R yirmi beş ayrı bir zevk ya. Dostlar bildiğiniz üzere R yirmi beşte böyle şeyler yapmıyorum. Tehlikeli. Allah korusun motoruna falan zeval gelmesin. Evet. Çok güzel bir şey ya. Motorcuların böyle birbirine selam vermesi. Güzel bir şey. Şöyle Neşter. K T M Duke iki yüz elli. Namı diğer Neşter. Şöyle bir kapak mı alırız buradan acaba? Şöyle. Dediğim gibi dostlar son sürüşlerimiz olabilir. Bunlar gider, daha iyisi gelir. Sıkıntı yok. Geldiler mi? Hadi bakalım. Devam dostlar. İnşallah açı ve mikrofon güzeldir. Ha, fan açtı.
Size bir şey diyeyim mi? Tam alıştım motora, satıyoruz yine bak. Abi Duke ayrı bir şey bak. Duke ayrı bir şey. Geldim geldim. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu ki? Kaldıramadım lan. Of of of. Şurada da yer miyiz? Of yavaş. Olsun, olur olur. Neredeler bunlar? Neyse biz şurada bir tekerimizi koyak. Neyse odaklanmam lazım lan. Konuşunca odaklanamıyorum dostlar. Hop mıcır var. Aman dikkat. Yavaş. Çok fazla mıcır düşüyor. Lan her yerde var.
K T M kısa virajlarda çok güzel. Ne oldu? Çok mıcır var, çok. Çok mıcır var. Sen ne diyorsun?
Kayıyor, kayıyor.
He he, baksana yola. Gelmiyorlar diye. Şöyle gazla deneyek mi bir de? Bir de de geliyor valla. Çok iyi, çok iyi. Onu satayım. Görüntüye bak. Güzel bir görüntü var. Yapma şey. Sen de şuradan sıyrılayım. Oo, şunlara bir şov mu yapsak? Çok hızlı yavaşladılar ya.
Oğlum şu yola bak ya. Bu kadar güzel bir yol. Keşke daha yakınımızda olsa ya. Bize çok uzak bura. Ayda yılda bir gelebiliyoruz ancak. Geçeyim mi burada Hüseyin'i? Neyse salayım yine bunları öne. Oğlum çok güzel ya. Dostlar yani zevkten konuşamıyorum resmen. Bir de yola odaklanıyorum. Dayı konuşulacak yer mi buraya? Tam virajda konuşuyorsun ya. Gözünü seveyim ya. Oğlum nasıl bir virajmış lan? Hüseyin yoruldu ama.
Evet dostlar, köy meydanına yetiştik. Şöyle tekerimize bakalım. Ah, evet, şurada. Güzel güzel. Güzel yatmış. Sağa bakalım. Sağ biraz daha fazla. Sağ güzel yatamıyoruz. Hüseyin'e bakalım. Hüseyin'inki de iyi.
Ee, baksana amına bitirmiş neredeyse.
Dostlar normalde burada bitirecektim videoyu. Artık petrolde bitiririm. İhtiyaç molası. <laughs> Nasıl görünüyor mu? Evet dostlar. Bu videonun burada sonuna geleceğiz. Döndük, bir ihtiyaç molası verdik burada. Herkes benzinini alıyor. İhtiyacını gideriyor. Buradan da eve doğru gideceğiz. Geç.
Biz diğer lavaboya gittik.
Allah Allah. Güzel bir gündü bizim için. Nasıl, iyi mi? Yumuşacık lastik. Güzel güzel.
İyiydi ya, bütün stres attım anasını.
Değil mi?
Hayır ya, boş boş gezeceğimize baksana. Çok iyiydi vallahi. En iyi yaptığım yüz elli kilometre falan.
<laughs>
Buradan eve kadar. Gidiş geliş yüz elli kilometre.
Evet dostlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Video umarım hoşunuza gider. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.